Sağlıkta şiddetin önlenmesi için Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde hem poliklinik hem de acil servisinin girişine X-ray cihazları konuldu. Burada güvenlik görevlileri e, kontrolleri yapıyor. Kontroller sırasında e, pazartesi gününden bu yana çok sayıda bıçak ve tabanca da e, X-ray'de güvenlik görevlileri tarafından ele geçirildi. Efendim? Çekiyorum abi.
Evet, buyurun, metal eşyalarını masaya bırakalım. Metal eşyaları, çantanızı, anahtarlarınızı, telefon, cüzdan, bozuk para.
Telefon değil mi? Çocuk değil mi?
Cihazın yanından geçiyorsun abi.
Evet, kolay gelsin.
Ee, merhaba, nasıl buldunuz bu uygulamayı? Gel, böyle gezin, kalabalık yapmayalım arkayı da.
Tabii ki. Merhabalar, öncelikle kolay gelsin. Ee, yerinde bir uygulama. Ee, ben e, daha önce de birkaç dakika orada bekledim. Gelen vatandaşların cebinde işte e, bıçaktır, tornavida vesaire, kesici, delici birkaç bir şey çıktı. Güvenlik arkadaşlar onları aldı. Kutuya koydular, yan tarafa aldılar. E, dikkat edilse iyi olur. Teşekkürler, sağ olun. Var.